Uşak. Şehirler, medeniyetlerimizin simgeleridir bilinciyle çıktığımız yolda, on yedi yılda insanımızı merkeze alan, kültürümüzü yansıtan, yüksek standartta ve yaşanılabilir şehirler ortaya koyduk. Bu bilinçle Uşak'ımızda hizmeti önceleyen, sorunları ortadan kaldıran yenilikçi ve geleceğe dönük birçok projeyi hayata geçirdik. Milletimizden aldığımız destekle yorulmadan, yılmadan çalıştık ve Uşak'ta yollar, hastaneler, kamu binaları ve toplu konutlar inşa ettik. Bunlarla yetinmedik. Uşaklıların huzurlu, mutlu ve ferah bir yaşam sürmesi için nice eserleri hizmete açtık. Ortaya koyduğumuz eserlerle Uşak'a değer kattık. Vatandaşlarımızın güvenli, konforlu ve kaliteli bir yaşama erişimini sağladık. Hizmet merkezli anlayışımızla eğitim, kültür, sanat, turizm ve spor gibi birçok alanda örnek bir şehir ortaya çıkardık ve Uşak'ı dünyaya açtık. Memleket işi, gönül işi. AK Parti.